Merhaba arkadaşlar. AirTag denen bir sistem çıktı yeni ve bilmeyen birçok arkadaş için. Uygulamaları şöyle açıyorum. Şu anda iki tanesini kullandım. Birisi bisiklet. Ee, bisiklet şu anda o civarda e, benim ona sinyal gönderecek herhangi bir cihazım yok. Şu anda bisikletin konumu e, belli aralıklarla güncelleniyor. Yani nasıl diyeyim? C-, e, civardan geçen e, telefon, iPad, e, zannedersem e, saatlere henüz bağlanmadı. E, bunlar tarafından sinyaller gönderilerek son konumunu işaretleniyor. Yani şu anda yirmi üç dakika önce bir sinyal alınmış o konumdan. Şu anda çantayı bir deneme yapalım. Yani yakın bir konumdayım çantaya. Şu anda çantanın yerini biliyorum. Uzaklaşıyorum. Hani çok fazla e, çantanın bulunduğu yerde başka bir elektronik cihaz var ama Bluetooth destekli bir cihaz yok. Bu nedenle bir sinyal gönderecek herhangi bir başka bir e, cihaz olmadığı için benim e, AirTag'a yaklaşmam gerekiyor. Şu anda bilinçli olarak yaklaşıyorum. Sonuç olarak bunun nerede olduğunu bulmamız gerekiyor. Bilmiyoruz, varsayıyoruz. Şu anda e, Bluetooth teknolojisiyle AirTag'e bağlanmış olduğu ve bizi e, orada ekranda gösteriyor. on bir metre bir mesafe var. E, bir metre gibi bir yanılma var ama e, doğru yerde olduğunu varsayıyorum. Hani kaybolan bir cihazı bulma olarak şu anda tam yerini gösteriyor. Çünkü ben biliyorum yerini. Güzel. Hani birçoğumuz bir şeylerini bir yerlerde unutmuştur. Ha, eğer böyle bir e, unutkanlığınız varsa çok işinize yarayacak bir uygulama derim. Yani e, teknoloji diyebilirim uygulamadan ziyade. AirTag ben kıydım, aldım. Gayet de hoş, güzel olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum sizlere. Hoşça kalın.